Günaydın, goodmorning. Şimdi bu sabah uyandım. Dün saat ondan beri uyuyorum gece. Ve sizin için böyle kahverengi lekeler için bir şeyler söyleyeceğim. Ben cuma günden beri kullanıyorum. E, son dönemlerde yüzümde böyle e, kahverengi lekeler oluşmaya başlamıştı ve ben çok takıntılı biriyimdir. Uzun süre farklı bir markayı kullanmıştım ama ben de alerji yapmıştım. Ben de dedim ki daha kolay ulaşıyorum. Şunlar biliyorsunuz muhteşem dört silahşörler. Şöyle X-Pigment dörtlük Hametan. Bunları kullanıyorum şu an. Ee, şimdi işe gitmeden önce e, Fito, Madecassol ve Hametan'ı karıştırdım. Yüzüme sürdüm bu üçlüyü. Akşam da yatmadan önce X-Pigment, Redoxon C ve Aknesel üçünü böyle karıştırıyorum. Yüzüme sürmeye başladım ve sürmeye başladığım günden beri gerçekten böyle e, şeyler güzel olunca kendini daha böyle enerjik hissediyor, daha böyle keyifli hissediyor. Ben çok takıntılıyım açıkçası bu konuda. Sizlerle de paylaşmak istedim. Siz de yapın, yorumlara paylaşın <laughs> benimle. Bakalım aynı sonucu alacak mısınız? Görüşmek üzere.